TÜSİAD'ın CİBİLİYETİ TÜSİAD Başkanı Orhan Tuna ve YİK Başkanı Ömer Aras birer konuşma yaptılar. Eleştiri ve uyarıları önemliydi. Niye önemli? Çünkü TÜSİAD, kabaca enerji hariç dış ticaretin %80'ini yapıyor, tüm kurumlar vergisinin %80'ini ödüyor. Bir an için TÜSİAD'ı yok sayın, bütçe ve ihracat ne hallere düşer? İşsizlik uzaya fırlar. Bunu başaran insanların ekonominin gidişatı hakkındaki sözleri önemsiz olur mu? İktidar cenahı kızdı, öfkelendi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, en güçlü karşılığı vereceğiz dedi. Savcılık da bir suç unsuru olmadığı halde Ömer Aras hakkında adil yargılanmayı etkilemeye teşebbüs ve de gerçeğe aykırı bilgiyi alenen yayma suçlarından soruşturma açtı. Kim haklı? TÜSİAD mı? İktidar mı? Muhalifseniz TÜSİAD, iktidar taraftarıysanız iktidar haklı. Hayır, siyasi tarafımıza göre değil. Kim söylemiş diye değil, ne söylenmiş diye, yani analitik gözle bir bakalım. 3 yıl önce, 3 sene önceydi. İktidar faiz sebeptir politikasını bütün hızıyla, bütün gücüyle uyguluyordu. TÜSİAD bir bildiri yayınladı. Erken faiz indirimi ile oluşan politikaların istikrarsızlık yaratacağına dair görüşlerimizi pek çok kez paylaştık. Bu sürecin TL'de şiddetli değer kaybı, enflasyonda hızlanma, yatırımları, büyümeyi, istihdamı baskılama ve en önemlisi ülke olarak fakirleşmemizle sonuçlanma riskini vurguladık. Genel kabul görmüş iktisat bilimi kurallarına hızla dönülmesinin gereği açıktır. 18 Aralık 2021. Aynı gün EGİAD da ekonomideki sorunları belirterek, bilimin ışığında rasyonel politikalara geçilmeli diye bildiri yayınlamıştı. Ertesi gün Cumhurbaşkanı Erdoğan, İlim Yayma Cemiyeti'nin bir toplantısında konuştu. Ey TÜSİAD ve yavruları, sizin tek göreviniz var, yatırım, istihdam ve büyüme. Kalkıp da hükümete saldırmanın yollarını aramayın, bizimle mücadele edemezsiniz. Sizin cinsinizi de cibiliyetinizi de iyi biliyoruz. 18 Aralık 2021. Cumhurbaşkanı konuşmasına şöyle devam etti. Neymiş efendim? Faizleri düşürüyormuşuz, benden başka bir şey beklemeyin. Bir Müslüman olarak naslar neyi gerektiriyorsa onu yapmaya devam edeceğim. Hüküm bu. 18 Aralık 2021. Hangisi doğruymuş? Mesele TÜSİAD değil. İş dünyasının, uluslararası kuruluşların, akademisyen iktisatçıların kabaca 10 yıldır ve özellikle CB sistemi döneminde pek çok eleştiri ve uyarıları oldu. Merkez Bankası'nın bağımsızlığı, emirle faiz indirtmenin dolarizasyonu ve enflasyonu patlatacağı rant ekonomisi gibi, iktidar bu eleştiri ve uyarıları tepkiyle, hatta hakaretle karşıladı. Tam duvara çarpacakken U dönüşü yaptı.
Mehmet Şimşek'i getirdi. Şimşek, rasyonel zemine dönmekten başka çaremiz yok diyerek, TÜSİAD'ın savunduğu, IMF'nin övdüğü, Moody's gibi kuruluşların desteklediği ortodoks politikalar uyguluyor. Hasar o kadar büyüktü ki hala düzlüğe çıkamadık. Eleştiriler zamanında öfkeyle susturulmayıp rasyonel zeminde dikkate alınsaydı, hasar bu kadar büyümezdi. Bu kadar acı çekmezdik. Putin'in dilinde kötü örnek olmazdık. Enflasyonda Şampiyonlar Ligi'ne girmezdik, fakirleşmez, zenginleşirdik. Hangisi doğru? Açıkça ortada değil mi? Fikrin değeri işte, mesele bu. Açık fikirli olmak, eleştirilerden yararlanmak. Ama biz fikirlerle değil, kişilerle uğraşıyoruz. Kim diye soruyoruz, ona bakıp tavır alıyoruz. Halbuki rasyonel düşüncenin ilk adımı ne, nasıl diye sormaktır. Türk aydınlanmasının büyük öncülerinden Namık Kemal, 150 yıl önce Hürriyet adlı gazetesinde fikirlerin bırakılıp şahsiyetlere çirkin hücumlar yapılmasından yakınmıştı. Niçin ikna edici delillerle anlatacak yerde şahıslara düşmanlık ediliyor ve meselenin kendisi bırakılıp kişilikleri kötüleniyor? Hürriyet, 14 Haziran 1869. 150 yılda neden bir Japonya olamadık, bir de bu açıdan bakmak gerekmiyor mu? TÜSİAD'ın son Perspektif 2025 kitapçığında önerilen reformlar listesi şu dört maddeyle başlıyor. Hukukun üstünlüğü ve yargı bağımsızlığının güvence altına alınması. Hukukun herkes için eşit uygulanmasıyla adalete güvenin tesis edilmesi. Hukuki ve idari süreçlerin bireyler ve kurumlar için öngörülebilir hale getirilmesi, ifade, basın ve internet özgürlükleri başta olmak üzere tüm temel hak ve özgürlüklerin güçlendirilmesi, doğru. Bu olmazsa olmuyor. Bu gerçek görülmeli artık.